Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrepler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Şimdi sevgili akrepler, 18 Eylül'de bir ay tutulması olacak. Bu ay tutulması siz sevgili akreplerde nasıl etkiler yaratacak? Bu niyetli bir okuma olacak. Çok uzatmak istemiyorum. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili akrepler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Evet, kartlarımız bugün hepsi kendini atıyor. Şöyle şu iki kartı da alacağım. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi tılsım yedilisi, ölüm kartı ve tılsım onlusu. Evet, şimdi tılsım yedilisi, ölüm kartı ve tılsım onlusu. Şimdi sevgili akrepler, öncelikle ölüm kartı sizi temsil ediyor. Burada uzun zamandır sabrettiğiniz bir durumla ilgili değişim dönüşüm süreci var. Bu eğitimle ilgili bir durum olabilir. Bir parayla ilgili durum olabilir, işle ilgili olabilir ve aile içerisinde bir meseleyle ilgili, bir miras meselesiyle ilgili de olabilir. Burada bu konuyla ilgili bir değişim dönüşüm ama pozitif yönde bir değişim dönüşüm enerjisi var. Bu durum her neyle ilgiliyse bu niyetinizle ilgili bir köklenme sürecine gireceksiniz. Yani artık bir şeyler belirsizlik sürecinden bitecek, köklenecek, sağlamlaşacak ve bunun akabinde para kapınızda bir bolluk, bereket enerjisi var. Yani yeni bir işse başlayacağınız işte iyi bir maaş almak, iyi bir konumda çalışmak ya da aile içerisinde bir mirasla elinize geçecek olan büyük bir nasip. Bunun akabinde hayatınızda güzel bir bolluk, bereket enerjisi var sevgili akrepler. Ben şöyle iki kart daha çekmek istiyorum detaylandırmak için. Evet, değnek ası ve değnek beşlisi. Daha çok aile içerisindeki bir miras ya da bulunduğunuz iş ortamındaki bir rekabet kaynaklı bir durumla ilgili çok güzel bir değişim, dönüşüm ve köklenme, sağlamlaştırma enerjisi var. Kazanan siz olacaksınız. Hayatınızda bir sayfa kapanıyor. Çok güzel bir sayfa açılıyor sevgili akrepler.
Bakalım kartlar sizler için bizlere başka neler söyleyecek. Bugün kartlarınız hep atıyor kendini. Bakın Azize ve Aziz kartı. Bugünlerde böyle bir sessizlik böyle hakim olabilir size. Sürekli dualar ediyor olabilirsiniz. Yani canınızı sıkan bir durum vardır. Bununla ilgili dua ediyorsunuzdur. Bu yüzden bir şey yapmak istemiyorsunuzdur. Sadece sabırla bekleme enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili bu bir mahkemelik süreci olabilir. Bir kendinizle yüzleşme süreci olabilir. Çok güzel bir gelişme var. Alacağınız bir haber sizi mutlu edecek, bir duanız, bir dileğiniz kabul olacak. Değnekler bizim tutkularımızı, arzularımızı, isteklerimizi temsil eder. Değnek kralı ise bir niyetimizle ilgili bir zafer elde edeceğimizin müjdesini verir. Bu durum her neyle ilgili ise bir duanız karşılık buluyor, bir dileğiniz kabul oluyor sevgili akrepler. Mahkeme kartıyla beraber bir hukuksal süreç içerisinde olabilirsiniz. Bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. İlahi adaletin tecelli ettiğini duyabilirsiniz. Yani burada aslında haksızlığa uğradığınız bir durumla ilgili bir sabretme enerjisi içerisindesiniz. Dualar ediyorsunuz ve bu niyetinizle ilgili dualarınız, dilekleriniz kabul oluyor. Çok güzel bir haber alacaksınız. Çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Yıldız kartı, kader çarkı, bu dörtlüsü, değnek onlusu, kupa onlusu, kılıç kraliçesi, tılsım ve güneş kartı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki onlu sayılar, <clears throat> çok özür dilerim. Arkadaşlar bir türlü atlatamadığım bir hastalık sürecindeyim. Bu yüzden sesim zaman zaman kısılabilir, takılabilir. Lütfen kusura bakmayın. Şimdi onlu sayılar tamamlanma enerjisini ifade eder. Burada sizin döngünüzün, sizin döneminizin başladığı bir dönem var. Özellikle de ilişkinizde, evliliğinizde bir problem yaşıyorsanız, yani şu ana kadar hep siz sorumlulukları yüklenmiş olabilirsiniz. Hep siz karşı tarafı alttan almış olabilirsiniz. Ona karşı sabırlı, tolerans çok fazla göstermiş olabilirsiniz. Artık kılıç kraliçesi ve kader çarkı diyor ki döngüyü değiştiriyorsunuz. Sınırlar çizerek, kurallar koyarak ne istediğinizi ya da bu ilişkide, bu evlilikte ne sorun varsa bunu açık ve net bir şekilde dile getirerek, koşullar belirleyerek döngü değişiyor. Yani tabiri caizse artık kılıçları kaldırıyorsunuz ve değnek onlusu gereğinden fazla sorumluluk almak. Aslında bu ilişkide, bu evlilikte gereğinden fazla sorumluluk aldığınızın farkına, bilincine varacaksınız. Bakın yıldız kartı bilinçlenme, aydınlanma, iyileşme, bir şeylerin netleşmesi görebilmeniz. Ve burada karşı taraf artık sizin bazı konularda ne kadar kararlı olduğunuzu fark ettiği an size adım atacak. Ama burada siz bir süre bu adıma karşılık vermek istemeyebilirsiniz. Yani şartlarım, koşullarım yerine gelmeden ya da gerçekten senin değiştiğini görmeden Ben sana bir cevap vermek istemiyorum dediğiniz bir enerji var. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Sizi düşündüren, kaygılandıran, kendinizi çıkmazda hissettiren durum ya da durumlar her neyse, önünüzü görememenize sebep olan durum ya da durumlar her neyse, bunlarla ilgili güzel bir süreç içerisine, bir pozitif yönde güzel bir süreç içerisine girme enerjisi var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa kraliçesi, kılıç sekizlisi, değnek altılısı ve tılsım sekizlisi. Çalışan akrepler, burada bir kişi var ki sizi çok zora sokan, sizinle uğraşan bir kıskançlık enerjisi var. Yani ne başarı elde etseniz bu kişi kıskanıyor, engel olmak istiyor ve çok da manipülatör bir enerji de olabilir. Özellikle yine sizin grubunuzdan, su grubundan akrep, yengeç, balık ya da ikizler etkisinde bir kişi olabilir hava grubundan. Bu kişiye karşı bir üstünlük kazanacaksınız, bir zafer elde edeceksiniz. Eğer bir rekabet içerisindeyseniz bu rekabeti kazanmak, takdir edilme, burada bir yükselme enerjisi de var. Değnek altılısıyla beraber üretkenliğinizin had safhada olduğu bir süreç sizi bekliyor. Tempolu bir süreç sizi bekliyor. Ama bakın kartlarımız diyor ki bir zafer var, kazanacaksınız. Bu kişi üstünlüğünüzü göstereceksiniz, kanıtlayacaksınız ama tedbiri elden bırakmayın. Çünkü bu kişinin kıskançlık enerjisi devam edecek. En ufak bir fırsatta tekrardan sizin elinizdeki o başarıyı almak için her yolu deneyecek bir enerji var burada. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım dörtlüsü, güç kartı ve şeytan kartı. Bir kart daha çekin, kılıç yedilisi. Yani sevgili akrepler, düşmanlar dört bir tarafınızı sarmış. Korkularınız, endişeleriniz ne kadar bunu çevrenize yansıtmasanız da var. Bir kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. İş kaybetme korkusu, paranızı kaybetme korkusu, itibarınızı kaybetme korkusu. Yani tabiri caizse çevreniz dört bir yanınız düşmanla çevrilmiş şekilde dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Evet, çevrenize güçlüyüm, herkese, her şeye baş edebilirim enerjisi yayıyorsunuz ama bilinçaltınızda bir kaybetme korkusu da var. Dikkat edin. Hava grubundan bir kişiye dikkat edin arkadaşlar. Evet. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.